üç, dört, beş, altı, yedi. Merhaba çocuklar. Güzel bir oyun oynayacağız şimdi beraber. Bu leğende kaç tane erik olduğunu doğru tahmin edene baban marketten istediğini alacak akşam gelirken. Ben de bir tahminde bulunacağım. Benim tahminim doğru çıkarsa ben de istiyorum. Şimdi Beren, senin tahminini alalım. Sence bu leğende kaç erik var? on mu, yirmi mi, otuz mu? <laughs> Sence kaç erik var burada? Dur, önce biz tahminde bulunalım Beyza, sonra kardeşin.
Ben otuz diyor.
otuz. Ben de şöyle bir bakayım. Ya ben aslında otuz dört demek istiyorum. Ee, ama
Ya da otuz beş, otuz beş.
Ya sen niye benim tahminlerimi çalıyorsun ya?
otuz beş dedim ya, otuz dört demedim.
otuz beş dedin, tamam. Ee, ben de iyice bir bakayım şöyle.
Arkadaşlar ben daha az önce
Yani saymıyorum arkadaşlar, sakın yanlış anlamayın. Sadece tam hadi çok düşünmeyeyim, kırk iki diyorum. Hadi Beyza doldur bakalım. Sen kaç diyorsun? Ablan otuz beş diyor. Ben kırk iki, sen?
Hmm.
Sen de yirmi beş de hadi.
yirmi beş.
Tamam ablası say. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
iki, on bir, on iki, on üç, on dört,
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Beren elendi. yirmi beş miydi onunki? Pardon, yirmi beşti. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Beren elendi. Şimdi Beyza otuz beş dedi. Ben kırk iki dedim. Sanırım ikimiz de eğleneceğiz gibi duruyor.
yirmi altı.
Sen dedin o şeyi.
Sen kaç demek isterdin?
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
otuz. otuz beşti senin tahminin. Bakalım.
otuz bir, otuz iki,
beş, beş.
beş mi?
otuz dört, otuz beş.
otuz beş. Beyza da eğlendi. Ben de eğleneceğim galiba.
otuz yedi,
otuz sekiz,
otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Eyvah, bilemedik.
kırk dört, kırk.
Dur, kırk beş. Sence buradakilerle birlikte kaç eder? Ben e, elli yedi diyorum. Sen?
altmış.
altmış. Hadi bakalım. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Sen de bilemedin. Bir tahmin daha yapalım. Saymadan ama, saymak yok, saymıyorum. yetmiş iki diyorum. Sen?
seksen,
seksen, hadi bakalım. altmıştı.
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz,
yetmiş, yetmiş bir.
yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş,
Bilemedim gene. <laughs> yetmiş altı. Ya üçümüz de bir tahminde bulunamadık, doğru bir tahminde. Neyse ya, kaç.
Eriği bitirdi.
Evet, burada tam şu anda yetmiş altı tane erik var. Görüyor musunuz? Küçücük leğende ne kadar erik sığıyor. Neyse. Arkadaşlar, doğru tahmin eden var mı? Like atın, yazın, abone olun, biz de anlayalım. Hoşça kalın.